Nasıl olmuşum? Kötü mü yoksa? Yani göbeğim yüzünden bir tek buna girebildim. Göğüsleri biraz bol kaldı ama.
Onu ben hallederim. Siz yeter ki tamam deyin.
Enver bir şey söylesene.
Aşkım, ben hayatımda bu kadar güzel bir şey görmedim. Yani sen bayağı peri kızı gibi olmuşsun. Utanmasam ağlayacağım.
Gerçekten mi?
Gerçek, gerçek ne ki yavrum? Sen bayağı gerçeküstü bir şey olmuşsun.
Ya başka modeller de beğendim aslında ama hamile olduğum için.
Hiç gerek yok. Bu efsane. Gel bir bak kendine.
Kapalıysa hanımefendi çıkar mısınız lütfen?
Hayır benim yalnız burada...
Hanımefendi özel bir müşterim var.
Hayır bir saniye benim...
Çıkar mısınız lütfen?
Ece Hanım, kendisi benim kayınvalidem.
Aa, çok pardon.
Pardon tabii ya. Ambalajın şekil ama için çürükmüş Ece. Hoş geldin Fatma anne.
Hoş bulduk oğlum.
Gel sen. Geç şöyle bak, Yağmur şurada.
Annem.
Şu gelinliği bir hallet desen. Sonra dükkanına bombalayacağım seni.
Çok güzel olmuş.
Annem. Annem iyi ki geldin. Nikaha da geleceksin değil mi anneciğim? Bir tek sen varsın.
Sen merak etme. Geleceğim. Üzme kendini artık. Her şey düzelecek. Düzelecek.
Alo, gariban söyle.
Ekber baba. Enver abi gelinlik alışverişinde şu an.
Gariban, ne dedin sen?
Evet. Yarın evleniyorlarmış baba. Ben de yeni öğrendim.
Gariban, emin misin oğlum? Ya, nasıl böyle bir şey yapabilir?
Eminim baba.
Benim sözümü nasıl ezip geçer lan bu herif? Nasıl?